Hepinize merhaba arkadaşlar. B B Motovlog'dan herkese selamlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Bajaj Pulsar N S iki yüz sinyalleri nasıl sökülür, nasıl takılır hep birlikte göreceğiz. Öncelikle arkadaşlar şurada bir kafa vidası var. Ben buradan başlayacağım. Ben bunları daha önceden gevşelttim. Tabi vida sökmesini herkes biliyor. Videoyu uzun tutup sizi sıkmamak için daha önceden gevşelttim. O yüzden direkt çıkacak. Burada iki tane vidası var. Bir burada, bir de arkasında aynı yerde. Şurada da iki tane tırnağı var arkadaşlar. Bunu böyle çekerseniz bu da gelir. Bunu böyle alıyorsunuz. Şu iç tarafta iki tane on vidası var. Bir sağda bir solda. Bunları da gevşetmiştim daha önce. Bunları da dikkatli bir şekilde söküyoruz. Bunları da söktük. Sırada arkadaşlar şu yanlarda var. Şurada gördüğünüz yerlerde. Bunları bir tornavida yardımıyla alıyoruz. Gördüğünüz gibi kafa oynamaya başladı. Bir de şu altında var. Ben bunu da gevşettim. Buraya uzun tornavida girmiyor. Yani bendekiler girmiyor en azından. Küçük bir tornavida olursa daha rahat edersiniz. Evet arkadaşlar. Bunları sökme işlemi tamam. Şu yanlarda var. İki tane burada. İki tane diğer tarafta. Alttakini sökmüyoruz. Alttakini gevşetiyoruz. Üstteki vidayı alıyoruz buradan. Kafayı öne yatırabilmek için. Bunu aldık. Bunlar da alyan. Sanayiye bir ton para vermeye gerek yok arkadaşlar. Kendiniz yaparsınız. Şu şekilde bunu gevş-, altlar gevşek, üstlerde yok. Bunu böyle öne yatırıyoruz. Bunun vidalarını zaten sökmüştük. Bunu da buradan alıyoruz.
Evet. İçeride şu şekilde soketleri var. Sol sinyalinki yeşil, sağ sinyalinki gri olur genelde. Tam tersi de olabilir. Ama sinyallerin soketleri gri ve yeşil. Pulsarları da böyle. Bunları soketlerinden söküyoruz. Şu sinyallerin arkasında vidaları var. Bu vidalardan bunları aldığımızda direkt soketle beraber geliyor zaten kabloyla. Şu an sökmeyeceğim. Çünkü sinyallerimde bir sıkıntı yok. Buraya kadar da size göstermek amaçlı söktüm arkadaşlar. Burası böyle. Bunu ben daha sonra toplarım. Toplaması da aynı şekilde. Dilerseniz arkaya geçelim. Arkada da şöyle bir sistem var arkadaşlar. Şunlar, şu siyah yerden girenler, altında delik vardı zaten. Bunlar sinyal kabloları ki alttan da görürsünüz. Bunlar daha basit. Şu gördüğünüz arkadan, şuralardan, oralarda vidalar var. Onları alıyorsunuz. Oradan soketlerini söküp yeni sinyallerinizi takıyorsunuz. Bu işlem bu kadar arkadaşlar. Basit. Zor bir şeysi yok. Gerek yok yani ustaya, ustaya gitmenize ki kimse siz kadar iyi bakmaz motorunuza. Siz kadar dikkat etmez. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.